Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Anlaşılan o ki şu Pasifik Teknoloji'nin şu elipsini daha videolarımızın açılışında sizlerle daha fazla paylaşacağız. Öyle görünüyor. 11. tavanı da yine tavanda milyonlarca lot alış emriyle kapattı Pasifik Teknoloji. Yanında Limak Donadol Çimento'nun da 4. tavanı sorunsuz geldi desek yeridir. Ama Bor Şeker artık halka arz tavan serisinden tamamen kopmuş durumda arkadaşlar. Güzel performans gösterdi. Biraz daha fazlasını beklerdik. Olsun. Bence çabuk toparlayacak gibi görünüyor. Şöyle bir baktığımızda Pasifik Donanım Yazılım 11. tavanını tavanda 26 milyon lot alış emriyle kapatmış. Yani hala ben güçlüyüm diyor ama el değiştirme oranları biraz fazla. Ondan bahsedeceğim size. Ve Limak Donadol Çimento'da da 4. işlem günü 4. tavanı güzel kapatıyor. 86 milyon lot alış emri var tavanda. Tamam, İnşaat sektörü tamam, GYO sektörüne yakın, hani biraz tedirginlik vardı ama anlaşılan o ki bu çimento başka çimento arkadaşlar. Umarız daha iyi yerlere gider. Şöyle bir halka arz hisse profilinin paylaştığı el değiştirme oranlarına bakalım. Patek'te 11. işlem günü %56'ya ulaşmış arkadaşlar el değiştirme oranı toplamda. %56 yarıyı geçmiş ama yine de güçlü, yine de tavan kapatmayı biliyor. Anlaşılan o ki satış birkaç defa gerçekleşmiş, maliyetler yükselmiş. Aynı bor şekerde olduğu gibi bor şekerde %523'lere gitmiş el değiştirme oranları. 5 defa el değiştirmiş yani öyle söyleyeyim size. Ve Limak Donadol Çimento'da %1.38'lik cüzi bir el değiştirme oranı var. Gayet iyi. Kararlı gidiyor. Bakalım o da Patek gibi şöyle 10 tavanı devirebilecek mi? Umarız olur. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Alves kablo ve Oba makarna bu hafta. Bakın Alves kablo Perşembe günü, Oba makarna Cuma günü işleme başlıyor. Onlarda da aslında bu hafta hem Limak hem Patek'te olur mu olur, Patek 15 tavan görür mü diye bir video paylaştık bugün sizlerle. Olur mu? Belki hep beraber bir tavan seyrini bize gösterirler arkadaşlar. Niye olmasın? İsteriz. İsteriz. İsteyenin bir yüzü kara. İnşallah bize verirler, gerçekleştirirler. Umarız biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Patek'in şu güzel devasa 11. tavanı gayet iyi, gayet güzel. Umuyoruz diğer halka arz hisselerimizle beraber ve yine umuyoruz bu hafta Artemis'in değil mi? Artemis'in bugün talep toplaması başladı. Yarın Moga'nın talep toplaması başlıyor. Bakalım onlarda nasıl bir dağıtım olacak, nasıl bir performans olacak. Umuyoruz hepsi Patek gibi olur. Şöyle 11. tavana kadar gider. Biz ne yaptık bugün?
Diyeceksiniz ki ne perhiz ne lahana turşusu, sen niye sattın? Ben bugün Patek'i elimden çıkarttım artık arkadaşlar. 11 tavan gayet güzel. Yani aldığımız 516 TL karı Ekos Teknoloji'nin üzerine sıfır maliyetli olarak ekliyoruz. Bence çok güzel kaynak oldu. Bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Hani çok soruyorsunuz sıfır maliyetli nasıl oluyor diye. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Halka arzlara giriyorsunuz. 300 lira 500 lira kar ediyorsunuz mesela. Sadece kar kısmını Ekos Teknoloji'ye ekliyorsunuz. Ana paranız yine cebinizde kalıyor. Ekos Teknoloji'nin toplam bütün hisseleri de size sıfır maliyetli bedavadan gelmiş oluyor. İsterse 5 yıl kalsın orada. İsterse yerin dibine girsin, isterse fezaya uçsun. Oradakiler size bedavadan gelmiş hisse oluyor. Umuyoruz anlatabiliyoruz. Yine bugün akşam videoyu paylaşırım. Onda da görüşürüz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.